Allah'ın hidayeti, rahmeti, mağfireti üzerimize olsun. Şüphesiz göklerin, yerin ve arasında her şeyin tek sahibi Allah'tır. Onun gücünün, kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. Evet, elhamdülillah öyle şeyler oluyor ki Rabbimiz şu öğlen güneşinin etrafı aydınlatması gibi. Şöyle bakın. Bir de güneş olmayan az gölge dahi güneşe göre ne kadar farklı. Allah öğlen güneşinin etrafı aydınlatması gibi Rabbin senin hakla geldiğine biiznillah Allah katından Risaletin son temsilcisi, son yeryüzüne gelmiş bir daha peygamberin asla ama asla gelmeyeceği Allah'ın kesin hükmüyle beraber gelen son kişisi, son nübüvvetin son temsilcisi olarak senin hakkını açıkladıklarını seni öğlen güneşi gibi açığa çıkaracağız diyor Rabbimiz. Bunu bize geçmiş Kur'an'dan önceki kitaplardan müjde veriyor ve bir müjde olarak da bunu söylemek, şimdi idrak etmekte zorlasanız da ileride bunların her biri bir altın değerine olacaktır sizin için her bir kelam. Kur'an'da hariç, Kur'an'da doğrudan hayatımda karşılığını bulduğumun ötesinde geçmiş hak kitaplarda, mezmurlarda, kimi zaman Tevrat'ta birçok sorunun cevabı ulaştığı gibi mezmurlarda doğrudan beni Allah'ın kudretiyle her şeyi nasıl kuşattığını adeta insanı hayrete düşürür derecesinde doğrudan hayatıma hitap ettiğine tanıklık ediyorum. Kur'an'daki birçok ayet gibi. Bunu da paylaşmakta yarar var inşallah. Evet, hakikat geldi ve izni Allah'ın izniyle, Allah'ın takdiriyle, Allah'ın koymuş olduğu hakikat sınırlar dahilinde, ilim, hikmet dahilinde açığa çıkıyor ve buna hoşlanmayanlar, tiksinenler, kaçanlar, hor görenler kinlerinde boğulsalar da rahmet sebebi, sevinç sebebi bu işe kin de besleseler, kahır da olsalar bunu engelleyemezler. Bu Allah'ın kudretiyle vaat ettiğidir. Şüphesiz onun sözü daima yerine gelir. Göklerde ne var, yerinde ne varsa hepsi Allah'ındır. Şüphesiz kesin dönüş onadır. Muhammed Raşit Yılmaz. Görüşmek üzere inşallah. Facebook ve YouTube'da delilleri inceleyin. Özellikle Facebook'ta görsel delilleri sıklıkla paylaşıyorum. Muhammed Raşit Yılmaz. İnşallah görüşürüz. Övgü Allah'adır.